Merhaba arkadaşlar. Bugün 30 Aralık 2020. 2020'nin son günlerindeyiz artık. Bitti bitecek. Bitiyor. Gidiyor. Yapacak bir şey yok. Neyse. <clears throat> Bugün 46. gün mü? 45. gün mü? 46. 45 çektim. Hemen su içiyorum. Bugün konuşacak hiçbir konum yok. Hiçbir konum yok. Sıfır. Hiçbir şey yok. Konu yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olun. Lütfen like atın. Lütfen bir de yorum yapın. Yorum yapmanız benim için çok önemli. Cidden yorumlarınızın hepsini okuyorum. Hepsine kalp atmaya çalışıyorum. Kalp attıklarımın çoğuna da cevap veriyorum. Gözümden kaçan varsa da kusura bakmasın. Fazla uzatmayacağım. Dediğimi yapın. Like atın, abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.